Selamünaleyküm. İstanbul'un Göktürk semtindeyiz. Eyüp Sultan'a bağlı Göktürk semtindeyiz. Çok farklı bir markete geldik. Yapay zeka ile işletilen dünyadaki 4-5 noktadan birisi, 5 şirketten birisi, Türkiye'de ilk. Yapay zeka ile işletiliyor. Bu Server kardeşimiz uzun yıllardır bizim dostumuz, hayır ehli bir kardeşimiz. Burayı açmış, merak ettim geldim. Şimdi Peki Market. 24 saat hizmet veriyor. Herhangi bir para burada geçmiyor. Parayla alışveriş yapmak, kartla alışveriş yapmak isteyen ayrıca o kanala da var. Sabah 5'te bile gelseniz burası açık. Abone oluyorsunuz. Yapay zeka ile yürütülen bir market. Tabii Server kardeşim işe daha çok hakim. O da mutlaka size paslayabileceğim. Tavanları görüyorsunuz. Burasının bu market reyonlarının dışında müthiş bir altyapısı var buranın. Yapay zeka ile işletilmiş. Server kardeşimiz ideal Müslüman kafasına sahip bir kardeşimiz. Bunun tabii çok farklı hedefleri var. Burada mesela örneğin geldiniz. Geldiniz. Nasip olursa inşallah bizim 5. Levent Camisi'ne de kuralım. Hem otogar ehli hem cami ehli hem 5. Levent ahalisi istifade etsin. Mesela geldiniz. Canınız şöyle köfteli günlük bunlar malzeme istiyor, aldınız. Fırın var hemen burada, ısıtıyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Çıkıp gidiyorsunuz. Poşetine koyuyorsunuz, çıkıp gidiyorsunuz, bu kadar. Yani sistem her şeyi görüyor. Bunun dışında örneğin canınız daha farklı bir şey istedi. Bunu alıyorsunuz. Geliyorsunuz buradan bunu alıyorsunuz, bunu alıyorsunuz ama fiyatlar da hiç abartılı değil. Normal BİM marketi, 101 marketi, Migros marketi standartlarında sistem görüyor. Bunları alıyorsunuz, poşete koyuyorsunuz, gidiyorsunuz, hesabınıza geliyor. Yani bakkala girdim, kasaya gittim, şunu yaptım, bunu yaptım diye bir durum söz konusu değil. Bu şekilde gerçekten güzel düşünülmüş, geniş bir alan. Ben bu kardeşimizi camide hep görüyordum fakat burada görünce gerçekten gurur duydum. Burada her şey var. Sabahleyin 5'te geldiniz. Burada kimse yok. Buraya aboneyseniz zaten otomatik olarak kapı açılıyor. Giriyorsunuz içeri, alıyorsunuz yine ödetip çıkıyorsunuz. Yani gece saat 5'te market açık mı? 3'te gelsem ne yiyebilirim? Böyle bir düşünce yok. Burası 24 saat açık. 365 gün açık. Böyle güzel bir çalışma. İnşallah bunun çok şubesi olsun diye düşünülüyor. Bunun alternatifleri var. Alternatif noktaları açılsın isteniyor. Göktürk'te Peki Market. Merak eden dostlar bir gelsin görsün. Müteşebbisler gelsin görsün. Server kardeşimizle diyalog kursun. Sağlıklı büyüme, genişletme adına her türlü olanaklar olur kanaatimce. Ben fazla video uzamasın diye burada bitiriyorum. Şimdi bunu belki 3-5 bin kardeşimiz izler. Siz bir şey demek ister misiniz?
Biraz yakından alalım, ses duyulsun.
Selamünaleyküm herkese. Davet ederiz sizi marketimize. Çok mutluluk duyuyoruz sizi görmekten burada. Yani güzel bir deneyime sahip olan bir marketimizi siz de bir deneyin. Alışveriş 7/24 alışverişe açık olan marketimiz. İnşallah Türkiye'nin farklı yerlerinde de
Türkiye'nin, dünyanın farklı yerlerinde bu Peki Market, Peki markasının büyüdüğünü hep birlikte göreceğiz.
İnşallah.
Çünkü hayır ehli, kazancını hayıra yönlendiren insanların büyümesi lazım ki güzellikler çoğalsın. Yoksa seküler, sade dünyayı düşünen insanların ticarette çok büyümesi, onlara da saygımız sonsuz ama özellikle kazancını hayıra da yönlendirebilen insanların çok başarılı olması için dua ediyoruz. Hayırlı olsun diliyoruz. İnşallah kısa zamanda tekrar burayı ziyaret edeceğiz. Hepinize Göktürk'ten, İltifat-ı Nebi'ye mazhar olan Aziz İstanbul'dan, Eyüp Sultan'ın Göktürk Mahallesi'nden, Göktürk beldesinden selamlıyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.
Hayırlı günler.